İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun, Sedat Peker'den 10 bin dolar alıyor dediği kişinin AK Parti eski milletvekili Metin Külünk olduğu iddia edildi. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in yayımladığı 6. videoda, bir milletvekilinin ricasıyla Hürriyet'e baskın yaptığıyla ilgili açıklamaları gündem oldu.
Hürriyet gazetesindekilerden. Pamuk Ören'in ekibi dinliyor musunuz? Sizin gazetenizi ben bastırdım. Evet. <laughs> Bak suç ikrarı yapıyorum. Gördün mü? Bastırmadan önce gelen milletvekilinin telefon sinyallerine de bak, ismini söylemeyeyim ayıp olur. Bizim gençlik kollarından bir takım arkadaşlar gidecek. İşte ama onlar <laughs> profesyonel değil. Sen böyle arka... Tamam dedim. Ben gönderdim. Savcılar, delil, ikrar ben yaptım. Milletvekili söyledi, rica etti böyle böyle.
Bir Gün gazetesinin kulis haberine göre, Peker'e istekte bulunan milletvekilinin AK Parti Merkez Karar ve Yürütme Kurulu üyesi Metin Külünk olduğu söyleniyor.
Hani diyor ya Sedat Peker bana aracılık yaptılar bakan üzerinden falan. O nereden çıkmış? Yani bu kendiliğinden böyle bir şey mi yapıp sizinle mi ilişkilendirmişler ve bundan sizin haberiniz mi yok? Doğru mu anlıyorum?
Ya benim haberim olması benim idam edilmem anlamına gelir.
Bir de eski bir hukukumuz var yani.
Bunu söylüyorum ben.
Heh.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey söylenebilir mi? Böyle bir şey akıldan geçirilebilir mi? Böyle bir şey ortaya konulabilir mi? Böyle bir şey ifade edilebilir mi? Keklemişler. Ben ne yapayım?
Keklemişler diyor.
Ben ne yapayım ya?
Peki
Kim keklediyse hesabını oradan sorsun. Ayda kime 10 bin dolar para gönderiyorsa hangi siyasetçiye? Oradan sorsun. Hangi siyasetçiye 10 bin dolar para gönderiyor? Hangi siyasetçiye 10 bin dolar para gönderiyor? Hangi siyasetçiye 10 bin dolar para gönderiyor?
Sayın Bakan, az önce dediniz ki 10 bin dolar gönderiyor bir siyasetçiye.
Vallahi
Halen şu anda görevde olan, mesela şu anda mecliste olan bir ismi mi kastediyorsunuz?
bilmiyorum.
Ama sizin tabirinizden anladığım kadarıyla aktif siyasetçi ve çok fazla konuşuyor bu dönemde.
Bilmiyorum.
Sezgin doğruysa.
Tarif de etmeyeceksiniz o zaman.
Ben birçok şey söyledim. FETÖ söyledim. Çocukların bakıcılarını söyledim. Ondan sonra Kavala söyledim.
Özgür Özel, Soylu'ya yönelik çağrısında Peker'den kimin para aldığını açıklamasını istedi. Ankara'dan gelen kulislere göre söz konusu iddiada bahsedilen AK Partili Metin Külünk.
Süleyman Soylu ile Metin Külünk arasında uzun süredir pek çok gerginlik yaşandığı kamuoyunda biliniyor. Külünk son olarak İçişleri Bakanlığı'nın tam kapanma genelgesine de tepki göstermişti. Külünk, belirsiz normalleşme genelgesi işlevinde bu tarz planlar gerçekten sadece anormalleşmeyi besler, ifadesini kullanmıştı. Dernek baskını ise ikili arasındaki gerginliğin ulaştığı noktanın göstergesiydi. İddialara göre, AKP eski milletvekili Metin Külünk'ün çalışanları, Süleyman Soylu'ya yakınlığı ile bilinen Milli Beka Hareketi Derneği'ni bastı.
Milli Beka Hareketi
Derneği Başkanı Murat Şahin, baskın anına dair görüntüleri paylaştı.
Hayırdır oğlum? Ne kamerayı alacağız abi? Tamam alacağız abi, hayırdır?
Murat Şahin, Külünk'ün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelik eleştirilerine karşı, Süleyman Soylu'nun yanında yer aldıkları için bu saldırının hedefi olduklarını iddia etmişti. Sedat Peker, önceki günlerde yayınlanan videolarında eski AK Parti Elazığ Milletvekili Fevzi İşbaşaran'ı dövdürdüğünü açıklamıştı. Sedat Peker, "Bir tane milletvekili dostumuz var o dönem.
Benim yanıma geldi.
Bu namus meselesi dedi. Ben bir gidip görüşeyim. Kardeşim bununla ilgilensin dedi.
Geldi.
O milletvekilinin ismini söylemeyeyim, iyi bir dostumuz, hemşehrimiz. Onu da pasifize etmişlerdi, şimdi tekrardan Merkez Karar ve Yürütme Kurulu'na aldılar demişti.
MKYK listesi belli oldu. Mehmet Özhaseki, Menderes Türel, Metin Bulut, Metin Külünk, Metin Külünk, Metin Tarhan, Murat Baybatur.
Namussuzsunuz ulan! Pamuk öre, seni elime aldım.
Bunun hesabı sorulacak. Böyle bedava kalamaz. Biz namusumuzu yolda bulmadık. Biz tecavüzcü değiliz. Uyuşturucu eroin kullanmadık. Bu ülkede namuslular eğer cesur olmazlarsa namussuzlar bu ülkeyi idare ederler. Çoluğum, çocuğum her şeye fedadır. Ben verilen mesajları da biliyorum. Açığım. Demirden korkan trene ben ne söylediklerini biliyorum. Yok kızıma şöyle yaptılar, kızıma böyle yaptılar. Gösterin bakalım videoyu, kızına ne yapılmış. Türk polisi ne yapacağını falan iyi bilir.
Evet. O videoyu da getirelim ekranlara.
Karısının iç çamaşırına sığınan acizler. Edepsiz.
AK Parti'nin gençlik kolları, Abdurrahim Boynukalın, milletvekili, spor bakan yardımcısıydı. Şu an hangi görevde bilmiyorum. O bir gazeteciyle röportaj yapıyor. Yanında da birkaç tane böyle önemli isim, AK Parti'nin kelle isimleri. Gazeteci soruyor, diyor ki işte nedir bu işlerde sizin adınız da geçiyor. Yok diyor.
Tam hatırlayamadım. Gazeteci dövdürme olayıyla diyor, Hürriyet diyor binasının işte baskınını diyor Sedat Peker'in yaptırdığı anlaşılınca ben rahatladım. Adam da bunu yazmış mı? Açın <laughs> delil. Bundan daha büyük delil olur mu ya? Sayın savcılar, tekrar söylüyorum.
Ömür boyu siyaset yapacak değilim. Nerede biterse de milletimize yaptığımız her hizmet için şükrederiz.
Peki şu anda Sedat Peker tam olarak neyle suçlanıyor? Bunu ne istinaden soruyorum? Son videoda çünkü şey diyor. Yani benim hani ben ne suç işledim? Bunu bilmiyorum diyor. Burada özellikle siz hedef mi seçildiniz? Yani çünkü sürekli Süleyman Soylu, onun ilişkileri,
Ben akıllı bir adamım. Birinci ve ikinci videoyu izledim.
öyle mi?
Evet. Hedefin neresi olduğunu gördüm.
Devamına ihtiyaç duymadım.
Hedefin Türk devleti olduğu konusundaki siz de izlerseniz, tam anlamıyla bakarsanız ne olduğunu görürsünüz. Türkiye'nin üzerine oluşturmak istenen vesayet, iftira, namussuzluk, alçaklık, bütün bunları gördüm. Benim şuramda ödleklik yok. Bu kadar basit. Tekrar söylüyorum. Azdan az, çoktan çok. Bu iş bitmeli Türkiye'de. Türkiye'nin üzerinden yıllarca birilerinin himayesinde, tekraren söylüyorum, psikolojik harp yürütenler, gayri nizami harp yürütenlerin himayesinde yıllarca kollanmış, büyütülmüşlere müsaade etmeyeceğiz. Bitecek bu iş. Bu kadar basit. Müsaade etmeyeceğiz. Dibi nereye giderse gitsin. Süleyman gider, Ahmet gelir, müsaade etmez. Siz merak etmeyin. Bu Anadolu'nun sahibi Allah'tır. Hiç kimsenin endişesi olmaz.